Of, ne oluyor ya? Aha, video açık kalmış. Merhaba arkadaşlar. Bugün oynuyoruz. Aa, boşmuş burası. Boş değilmiş. Şimdi çıkalım evden, bakkaldan bir şey alayım ben de ya. Bu kadar. Üf, acıktık. Burada sağ var. Burada tuvalet. Ellerimi yüzümü bir yıkayayım, ondan sonra alırım giderim ya. Bakkaldan bir ekmek alalım. Üstümü değiştirsem miydi? Öf, öf. Ne ya? Açılmıyor. Tamam. Açık kalsın bana ne? Evet. Ev ısınsın ben gelene kadar. Zaten su açık, bir şey olmaz. Ev falan. Ee, açık unutmuşum evi. Kilitleyelim, tamam. Bakkala gidiyoruz. Hangi arabayı seçsem? Hangi arabayı? Ee, şunu seçeyim ya. Nasıl ya? Bu arabayı da mı seçemiyorum? Nerede? Arabam yok arkadaşlar. Yok arabam. Arabamın tekerleri çıktı. Öf, göremiyorum hiçbir şey. Heh, buraya oturacağız. Direksiyon burada çünkü. Boynuma geliyor. Hadi. Açıl susam açıl araba. Ol susam ol araba. Şimdi içine gir.
Başını anne çok. Karnındaki bebek sen miydin anne?
Dur.
Babam mı oturuyordu karnındaki
Niye sürülmüyor? Arabam bozulmuş.
Ellerini.
Eyvah. Arabam bozulmuş. He. Yoksa bir şey unutmuşuz.
Kalkacak. Nereye kalkacağım? Nereye? Nereye? Nereye kalkacağım?
Açık araba. Araba gitmiyor bana ya. Bana ne ya? Araba gitmiyor. A T V ile gidelim bari.
Oy
Heh, A T V gidiyor en azından. Aşağıdaydı değil mi market? Abone olun da hatırlayabilirsin.
ekşi, ekşi, ekşi.
Doğru düzgün de araba süremiyorum ya.
Ne oldu?
<laughs>
Kaldıramadım. Babam kaldıramadı.
Şimdi ekran çok kötü. Şu anda güneşte oynuyorum. Tamamdır. Artık ekran iyi ama hala güneşli.
Bahçede var da yukarı bir şey.
Ses gelebilir arkadan. Yine. Yok ya. Şimdi arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Heh. Şurada bir videoyu durdurayım. İşim çıktı. Kaldığımız yerden devam ettik de. Araba biraz sıkıntılıydı. Ben hallettim geldim. Araba sıkıntıda duyduk. Şimdi nereye gidiyoruz? Ekmek alacaktık, balık aldık. Sabah olması gerekiyor. Bayağı erken uyanmış. Hem de bayağı. Şimdi eh,
Pizzamıza.
zıplayalım. Şimdi. Eh. Hmm. Sepet arabası yok. Varmış. Alak bir tane. Sepet arabası alınmıyor. İki tane aldım. Birisi. Heh. Çitos alak. Ekmek alacaktım. Çitos'un güzeli. Dondurma da aldık. Çitos aldık değil mi? Evet. Hmm. Bir çikolata alalım. Bir tane de pizza alalım. Değil mi? Pizza alınmıyor. Bana ne hocam ya? Pizzayı koy şunun içine. Bu, bu pizzayı alamadım. Ne? Evim mi? Ne oldu? Evet dedim. Çitosum gitti. Çitosum yok. Çitosumu kaçırdılar. Pizza verdiler. Aman ben kaçırır. İçinde değil mi? Hmm, binelim. Öyle koyalım. Hem tutuyorum. Abo benim evim nereydi? Işınlansak. Işınlanak eve. Eve ışınlanak. Değil mi?
Benim evim. Eyvah. Arabanın içindeyim diye. Olmuyor be. Arabadan illa ineceğiz değil mi? Evet. Evet, teleport. Aa, teleport var dedi. <gasps> Evim yan, evim yanıyor. Evim yanıyor. Yangın tüpü, yangın tüpü, yangın tüpü. Abo, evim yanıyor. Ya ev sıcaksın diye. Neyse. Evim yanıyor. Evim yanıyor. Yangın tüpü bulamıyorum. Evim yanıyor. Ev yangın tüpü. Aa! Ev söndürün. Evi söndürün. Aa! Bin dolarlık arabam var. Ne? Para soyun. Paramı soydular. Şunun ağzını kilitleyeyim. Param soyuldu. Silah yok. Eyvah. Kavga çıktı. Aa! Yardım ediyorlar. O sırada da bankamı soyuyorlar. Ne yapıyorsunuz? Her şeyi bir yana kurtarayım yeter. Son paramı da sıkmıyor artık, bir bitti. Biraz da orada olmuş. Evim söndü. Şimdi ben bitmedi. Yer. Ne diyor? Ben İngilizce bilmez. Kaçar bak. Ev, bey, hangi dil? Han, gi, dil. Hangi? Kaçtı ya evimden? Gitti. Anlamadı.
Ben Türk'üm. Ben Türk. Arkadaşlar Türk. Bak, büyük yazacaktık ya. Türkiye li yim. Ben Türkiye'liyim. Ne? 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 Was? N G N G Z Z Bil Mi Yo Ro. Bilmiyorum. Anlam. Evim yandı, param soyuldu. Yeni bir ev almaya ne deriz? Yeni bir ev almaya ne deriz? Boşuna aldım. Sokakta yaşayacağım ve ben fakir olacağım. Nasıl mı? Tabii ki de abone olursanız. Evi, evi kurtarın bakın. Evim. Evimi kurtarın. Evimi kurtarın. Like atın. Abone olun. Ne yapıyorsanız yapın. Evimi kurtarın yeter. Çok mutsuzum. Mutsuzluktan zombiye bile her an dönüşebilirim. Her an bak. Her an. Her an zombiye dönüşebilirim. Dönüşmek üzereyim şu anda. Dönüştüm bile. Bakın dönüştüm. Alın işte size.